Ozon tedavisi kişinin antioksidan kapasitesine göre ya da rahatsızlığına göre değişik sürelerde uygulanan bir tedavi şeklidir. Yani ozon tedavisi öyle bir iki seanslık bir uygulama maalesef değildir. Çok özel durumlar haricinde. Normal şartlarda sağlık için ozon uygulaması isteyen ya da detoksikasyon için ozon uygulaması isteyen kişilerde ozon dozu yavaş yavaş artırılarak uygulama yapılır. Her seans boyunca bu artırılarak yapılır ve kişinin antioksidan kapasitesi yakalanır. Antioksidan kapasitesi yakalandıktan sonra o kapasiteye gelene kadar kaç seans yapılmış ise bir o kadar daha seans yapılarak tedavi tamamlanır. Bu normal şartlarda ozon tedavisi uygulamasının sağlık için, detoksikasyon için ya da arınmak için yapılan aslında bir şeklidir. Örneğin altı seansta antioksidan kapasiteyi yakalamış isek bir altı seans daha yapıp on iki seansta tamamlayıp hastayı takibe alabiliriz. Veya yedi seansta olduysa yedi seans daha, ama ortalama on on beş seans arası bu uygulama yapılır. Bunun haricinde tabii ki bazı vakalarda, örneğin kanser vakasında ya da kronik hastalıklarda hafta ya da seans gözetmeksizin bu süre çok daha fazla uzayabilir. Burada tabii benim bahsettiğim majör ozon dediğimiz damardan kan veya serum yoluyla yapılan ozon uygulamasından bahsediyorum. Ozon uygulamasının birçok formları var. Eklem içinde yapılan ozonlar, cilde yapılan ozon uygulaması, belden enjeksiyonla yapılan ya da vücudun birçok yerine yapılan ozon uygulaması var. Ya da yaralara yapılan torbalama yöntemiyle yapılan ozon uygulamaları var. Bahsettiğim tabii bu uygulamalar değil. Genelde çok başvurulan sağlığım için ozon tedavisi istiyorum denilen gruptaki e, uygulama şekli bu olması gerekir. Bir seansta, iki seansta majör ozon uygulamasıyla sonuç almak mümkün değil. Lütfen bunu not ediniz.